Çiftliklerde yemden yeme geçiş ve yemden yararlanma.
Yemden yararlanma birim süt üretimi için yem miktarıdır, kuru madde miktarıdır. Birim süt üretimi için tüketilen yem miktarı ne kadar azsa o kadar çok yemden yararlanma iyidir. Geçiş ise daha doğrusu rasyon değişikliği diyelim biz. Ani rasyon değişiklikleri ruminantların geviş getiren hayvanların şiddetle sarı kart gösterdi. Hatta yeri geldiğinde kırmızı kart gösterdi. Hayır, biz böyle bir şey kabul etmiyoruz dedikleri bir durumdur. O yüzden ani rasyon değişikliklerine, ani yem değişikliklerine, ani ham madde değişikliklerine ne olursa olsun dikkat edilmesi gerekiyor. Böyle yapılmamasına dikkat edilmesi gerekiyor. Bunun nedeni ruminantların tek mideli hayvanlardan farklı olarak işkembe yani rumenlerinde yüksek miktarda mikroorganizma içermesidir. Bu mikroorganizmalar buna karşı duruyorlar. Mikroorganizmalar ani yem değişikliklerine aşırı miktarda fermentasyon yaparak, gaz üreterek, hayvana ishal yapıcı veya gelen yemi sindirmeyerek onun ishal olmasına neden olarak sert bir cevap verirler. Ölümle sonuçlanan cevap verebilirler. Bir süre verim düşüklüğüyle sonuçlanan cevaplar verebilirler. O yüzden ani yem değişikliklerine kaçılmalı. Optimum veya en ideal şartlarda rasyon değişikliği yapılacaksa bu on beş güne yayılmalı. Hatta diyelim ki bir çukurda mısır silajı bitti, yeni bir çukura geçecek. Onda bile geçiş yapılmalı. Ama acil şartlarda yem değişikliklerinin en az beş ila yedi gün içerisinde yavaş yavaş kademeli olarak değiştirilerek, artırıp azaltarak yapılması gerekir.